Bugün sen beni terletip öyle göndereceksin Ankara'ya ama bakalım, hadi hayırlısı gelsin bakalım. Devlet hastanesinde bu işlemler yapılıyor ama bunlar sosyal güvenlik kurumlarının ödeme yaptığı işlemler değil. Güzel soruyorsun böyle sanki sadece kozmetik uygulamalar ya da işte dolgu uygulamaları pahalandı gibi. Sen salatalığın kilosu kaç para biliyor musun? Masport diye İran'dan gelen bir ilaç var. Gerçekten dikkat edilmesi gereken ve çok sıkıntılı ilaçlardan bir tanesi. Bununla ilgili süper bir hikayem var ki bu hikayeden sonra da kesinlikle ücretsiz botoks kardeşim dahil yapmıyorum bak net. Size gelirken Antep biberi getirdim. Lütfen bana Antep biberi size vereyim, botoks yapar mısınız?
Hocam, asgari ücretle geçinen biri toksin uygulamaları yaptırabilir mi?
Sevgili dış ses, bu asgari ücret sorusundan sonra aklıma çok güzel bir hikaye geldi ki kendisi de bu videoyu izleyince aa bu benim diyecek. Evet sevgili dış ses, gerçekten marjinal sorularla bugün beni titretmedin lan.
Titrettin beni, titrettin.